Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Mehmet Cengiz. RasyoLife Akademi bünyesinde vermiş olduğumuz sosyal medya eğitimlerine devam etmekteyiz. Bugünkü konumuz lohusa dönemindeki ineklerde akıntı takibi. Lohusa dönemindeki akıntı takibi, işletmede verimliliği etkileyecek olan olumlu anlamda girişimleri yapmamızı sağlayan en önemli takiplerden bir tanesidir. Özellikle inekler doğum sonrasındaki yirmi gün boyunca loşya akıntısı dediğimiz normal, normal rahim içi arınma akıntılarını bize gösterir. Bu yirmi gün içerisinde özellikle rengi değişmekle birlikte kimi dönemlerde kanlı, kimi dönemlerde berrak, bazen de içerisi beyazımsı irinli akıntılar göreceğiz. Bu akıntıların kokusuz olması en önemli kriterimizdir. Yani ilk yirmi gün içinde kokusuz akıntıların görülmesi doğum sonrasındaki bu inekte işlerin yolunda gittiğini göstermektedir. Fakat gelen akıntı içerisinde kötü kokunun hissedilmesi uterus içerisindeki enfeksiyonlara işaret etmektedir. Özellikle ilk yirmi gün içerisinde görüntüsü ne olursa olsun kötü kokulu akıntının gelmesi uterus içerisinde hafif, orta veya şiddetli bir enfeksiyonun varlığını gösterir. Doğum sonrasında gelen akıntıda kötü kokunun bulunması ancak kötü kokuyla birlikte vücut ısısının da artışı şiddetli bir enfeksiyonun başladığını bize işaret etmektedir. Bu dönemde eğer sadece kötü kokulu akıntı görüyorsak, buna karşın herhangi bir iştah kaybı ve vücut ısısı yükselmesini görmüyorsak bu durum loşyametra olarak ifade edilmektedir ve hafif dereceli uterus enfeksiyonlarını göstermektedir. Her iki durumda da kötü kokulu bir akıntının izlenmesi tedaviyi gerektirir. Çünkü bu durum kendi haline bırakıldığı takdirde rahim içerisindeki enfeksiyonun yayılmasına, ilerleyen süreçte de çok tohum almasına rağmen gebe kalınmamasına sebep olmaktadır. Bu durum işletmelerde infertilite olarak ifade edilmektedir. Diğer taraftan doğum sonrasındaki yirminci günden sonraki kriterimiz görüntüdür. yirminci günden sonra gelen akıntı berrak renkli olmak, olması gerekmektedir. Burada da doğum sonrası on altıncı gün civarında bir akıntıyı görüyoruz. Gördüğünüz gibi hafif kanlı bir akıntı izleniyor. Bu akıntının hafif kanlı gelmesinin sebebi doğum sonrasındaki rahim içerisindeki dokunun temizleniyor ve kan damarlarının açıkta kalıyor olmasından ileri gelmektedir. Bu tip ineklerde bazen vücut ısısında fizyolojik olarak bir yükselme görebiliriz. Ancak yine ilk yirmi gün içerisindeki kriterimiz kötü kokudur. Ancak kötü koku alamıyorsak uterus enfeksiyonundan bahsedemeyiz. Doğum sonrası ilk yirmi gün akıntılarına bir örnek daha vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu inekten doğum sonrası bir akıntı gelmekte. Ve doğum sonrasında bu akıntıya baktığımızda beyaz renkli ve içerisinde tekrar berrak kısımları da olan bir akıntı görüyoruz.
Bu akıntıya baktığımızda kötü koku belirlenmiyor ve normal kıvamı, fizyolojik akıntı olduğunu bize gösteriyor. Bu tip akıntıları gördüğümüzde uterus enfeksiyonu olarak nitelendiremeyiz. Çünkü bu inek doğum sonrasındaki on sekizinci gününde. on sekizinci gün için normal bir akıntıyı görüyoruz. Doğum sonrasındaki yirmi beşinci gün civarında bir akıntı ve bu akıntıya baktığımızda berrak olduğunu fark ediyoruz. Yine aynı şekilde vulva üzerinde berrak akıntıyı izleyebilmekteyiz. Bu durum yine bu ineğin yumurtalık faaliyetlerinin doğum sonrası yerine geldiğini ve hızlı bir şekilde gebe kalabileceğini bize göstermektedir. Şu anda bu inekte otuzuncu gün doğum sonrası otuzuncu günde olan bu inekte şöyle biraz yaklaştıralım. Kuyruğa bulaşmış berrak renkli bir akıntı görmekteyiz. Bu gördüğümüz berrak renkli akıntı bu ineğin doğumdan sonraki ilk yirmi gününü gayet sağlıklı tamamladığını, doğumdan sonraki yirmi günden itibaren yumurtalık fonksiyonlarının başladığını ve aynı şekilde rahim içerisindeki gebelikten kalan döküntülü dokunun atıldığını bize göstermektedir. Bu nedenle otuzuncu gün civarında yapılan muayenelerde berrak renkli bir akıntının vulva vajina akıntısının izlenmesi hızlı bir şekilde gebe kalabileceğini bizlere düşündürmektedir. Tabii ki tek kriterimiz akıntı değildir. Bunun yanında yumurtalık ve rahim durumunun da muayene edilmesi gerekmektedir. Özellikle ilk yirmi gün içerisinde meydana gelen kötü kokulu akıntılar yirminci günden sonra da akıntı içerisindeki görüntü bizler için önemli bir kriter teşkil etmektedir. Özetleyecek olursak doğum sonrasındaki ilk yirmi günde kriterimiz kokudur. yirminci günden sonraki kriterimiz ise görüntüdür. yirminci günden sonra gelen akıntılar berrak renkli olmak zorunda veya metösüz kanaması dediğimiz çağrı içerisinde bir miktar kanla gelen akıntılar olabilmektedir. Bunlar fizyolojik akıntı olarak isimlendirilir. Şimdi de doğum sonrası patolojik akıntılara bir diğer örneği vermek istiyorum. Özellikle doğum sonrası dönemde eş atma problemi yaşayan ineklerde kötü kokulu akıntı bir süre sonra kendini görüntü olarak anormal akıntı şekline bırakabilmektedir. Bunda esas etken yavru zarının atılamamasına ilişkin yapılan tedavilerin kötü kokuyu azaltması ancak gelen akıntıyı tedavi edememesinden kaynaklanmaktadır. Şu anda üzerinde çekim yaptığımız inek doğum sonrası dönemde yavru zarlarını atamamıştır. Yavru zarları atamama tedavisine rağmen sütteki otuz beşinci gününü yaşayan bu inekte kötü karakterli akıntıyı görebilmekteyiz. Yattığı yerde de bu akıntı izlenebilmektedir. Biraz önce bahsettiğim fizyolojik akıntıların aksine şu anda patolojik bir akıntıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu inek doğum sonrasındaki altmışıncı günde bulunmaktadır. Doğum sonrasındaki altmışıncı gün için gelen akıntıyı görmektesiniz. Bu tarz bir vajinal akıntının görülmesi uterus enfeksiyonlarına işarettir.
Çünkü doğumdan sonra yirminci gün ve üzerindeki akıntıların berrak çağra akıntısı olması veya metösüz kanaması dediğimiz tohumlama zamanının bittiğini gösteren kanlı akıntı olması gerekmektedir. Fakat burada da gördüğünüz gibi doğum sonrasındaki altmışıncı günde gelen bulanık akıntı bize uterus enfeksiyonlarını düşündürür. Bu tip ineklerde neler yapılması gerektiğine ilişkin videolarımızı sizlerle paylaşacağız. Bu videomuzda sizlere doğum sonrası akıntıları, bu akıntıların kriterlerini ve bunların sütte geçen gün sayısıyla ilişkilerini ifade etmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi yeni doğan padoklarında düzenli vajinal akıntıların yapılması bize hem gelecek fertilite parametrelerine yansımasını hem de mevcut sağlık göstergelerini işaret edecektir. O nedenle doğum sonrası dönemdeki ineklerin düzenli olarak vajinal akıntılarının yapılması, işletmenin devamlılığı için, fertilite parametrelerinin başarısı için ve doğum gebe kalma aralığının belirlenebilmesi için, tahmin edebilmesi için önemli bir fırsat vermektedir. Hazırlamış olduğumuz videolara yapacağınız yorumlar bizler için önemlidir. Bundan sonraki videolarımızı da şekillendirebilmemiz için, bize yol haritası olabilmesi için mutlaka videolarımızın altına yorumlarınızı paylaşmanızı bekliyoruz. Hepinize esenlikler diliyorum.